Allahü Teala bu dünya hayatına bizi imtihan için göndermiştir. Asıl gayemiz Allahü Teala Celle Celaluhu Hazretlerine ibadet etmektir. Tabi insanların bu dünya hayatına bakış açıları değişik şekillerdedir. Bazı insanlar bu dünya hayatını bir eğlence yeri olarak görüyorlar, sadece eğleniyorlar, başka bir gayeleri yok. Bazı insanlar bu dünya hayatını bir fabrika olarak görüyorlar, sadece çalışıyorlar, başka bir gayeleri yok. Biz Müslümanlar elhamdülillah Allahü Teala'nın bize bildirmiş olduğu şekliyle ve Hazreti Peygamberimizin hadis-i şeriflerinde bildirmiş şekliyle bu dünya hayatını bir imtihan salonu olarak görüyor ve asıl gayemizin Allahü Teala'ya ibadet etmek olduğunu biliyor ve ona göre hareket etmeye çalışıyoruz. Bakınız, biz melek cemaati değiliz. Yemeden içmeden Allahü Teala'nın vermiş olduğu bazı nimetlerden, meşru olan, helal olan nimetlerden istifade etmeden yaşayamayız. Elbette ki melek olmadığımız için bu dünya hayatında Allahü Teala'nın vermiş olduğu helal olan, meşru olan nimetlerden, eğlencelerden meşru çerçevede, helal sınırları çerçevesinde istifade edeceğiz. Ama asıl gayemizin ve mâ halaktul cinne vel inse illa liyabudun ayeti kerimesinde olduğu gibi, yani ey insanlar ve cinler, bu dünyaya gelişinizin yegane sebebi bana ibadet etmenizdir buyuruyor Allahü Teala. İşte Allahü Teala'nın bu emrine uyarak hem bu dünya hayatında Allahü Teala'nın vermiş olduğu nimetlerden meşru çerçevede istifade edeceğiz, hem de Allahü Teala'ya ibadet edeceğiz. Eğer bu dünya hayatında hem Allahü Teala'nın vermiş olduğu meşru olan nimetlerden, meşru olan, helal olan eğlencelerden istifade edip aynı zamanda da Allahü Teala'nın emirlerini de yerine getirirsek, sorumluluğumuzun bilincinde olursak hem bu dünya hayatında rahat ve huzurlu bir hayat yaşarız, hem de ebedi alemde cennete ve gerçek mutluluğa kavuşur. Yok, bu dünya hayatında sadece bu dünyaya dalıp da bu dünyanın nimetlerinden, eğlencelerinden istifade edip de ahiret hayatını unutursak, asıl gayemiz olan Allahü Teala'ya ibadet etmeyi unutursak, ibadeti terk edersek, bu dünya hayatının imtihan salonu olduğunu unutursak, o zaman hem bu dünya hayatında zarara ve ziyana, Allah muhafaza, hem de ebedi hayatta, ahirette hüsrana ve zarara uğrarız. Yüce Rabbim bu dünya hayatında sorumluluğun bilincinde olmayı, ona göre hareket etmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin.